hani bu biz üçüncü yolu açıyoruz, yeni bir yol kuruyoruz demek hani çok seksi bir kelime bu. Çok cezbediyor, toplumu da cezbediyor, siyasetçileri de cezbediyor ama üçüncü yolu inşa etmek çok zor bir şey. Yani bir kere baştan söylediğim gibi bütün bu finansal bağlılıklarınızdan, bağımlılıklarınızdan kurtulmanız lazım. Yani birçok şeyi feda etmeye hazır olmanız lazım, bu bir. İkincisi yeni bir siyaset alanı inşa etmeniz lazım. Karşıtlığı doğru tanımlamanız gerekiyor. Yani AK Parti ve CHP arasında bir karşıtlık tanımlayacaksınız ve kendinizi orada bir yere oturtacaksınız. Bunun için entelektüel kadrolarınızın, siyaset yapan insanlarınızın müsait olması gerekiyor. Yani İyi Parti'nin kurumsal kapasitesinin çok yüksek olmadığını biz bu 3-6 Mart arasındaki krizde gördük. Yani üçüncü yolculuk hakikaten yani şu anda bence çok verimli bir alan. Mesela yeniden Refah Partisi de, Zafer Partisi de aslında bir anlamda böyle bir, bir, bir role soyunmak istiyor. Ee, ama çok daha düz insanların toplum vasatının aslında temsil edilememe sorunu var ve aslında AKP ve CHP'yi marjinalleştirip onların arasında ılımlı bir nokta tanımlanabilir ama bu zor bir şey. Yani o kadar sanıldığı kadar kolay bir şey değil dediğim gibi. Yani bir parti kuruyorsunuz, parti teşkilatları var, çalışan insanlar var, Bunların iktidar istiyorlar. Yerel iktidarları elde edebilecek kapasiteye sahipsiniz ittifaklar yoluyla. Ve sistem hem belediye sistemi hem başkanlık sistemi sizi ittifakların içerisine zorluyor. Ve öyle bir durum var ki Türkiye'de siyaset biraz duygusallaştığı için hani Tayyip Erdoğan'la da pazarlık yapamıyorsunuz yani hani o sizin seçeneklerinizden birisi değil. Hani İyi Parti CHP ile pazarlık yapacak, CHP İyi Parti ile pazarlık yapacak. Başka bir aktör yok aslında baktığımız zaman. E bir de HDP işte duruma göre e, aday çıkartacak veya çıkartmayacak yani böyle bir böyle bir denklem var dolayısıyla yani üçüncü yolu açabilmek kutuplaşmayı da aşabilir Türkiye'de. Fakat onun için hem bir kapasite gerekiyor hem de kaynaklardan feragat etmeyi gerektiriyor.